Suriye tarafından düşürülen Türk jeti dünyanın gündeminde. Ankara uluslararası kuruluşları harekete geçirdi. Bir taraftan başkentte Suriye'ye verilecek cevap hazırlanıyor. Uçak krizi Bakanlar Kurulu'nda masaya yatırıldı. Tüm bu gelişmeler az sonra ekranlarınızda olacak. Ama önce Akdeniz'deki arama çalışmalarına bakıyoruz. Uçağın yeri tespit edildi. Enkazı çıkarma çalışmaları sürüyor. Pilotları arama çalışmaları da devam ediyor.
Suriye karasularına düşen uçağın enkazını ve pilotları arama çalışmaları devam ediyor. Enkazın bulunduğu nokta tespit edildi. Koordinatları çıkarılan enkaz bölgesi bin üç yüz metre derinlikte. Bu derinlikteki enkaza müdahale edebilecek donanımda bir gemiye ihtiyaç duyuldu. Gölcük Fırkateyni arama çalışmalarına katılmak üzere bölgeye ulaştı. Enkazı çıkarma çalışmaları devam ederken pilotların postallarının ve fırlatma koltuğunun bulunduğu iddia edildi. Uçağın iki pilotundansa henüz haber alınabilmiş değil. Pilotlardan Yüzbaşı Gökhan Ertan'ın ailesi arama kurtarma çalışmalarını sabırla takip ediyor. Baba Ali Ertan savaş söylemlerine karşı çıktı.
İşte bir pilotumuz düştü, hadi savaşa gidelim. Bu bize yakışmaz. Bir pilot için, bir uçak için, iki pilot için, elli tane pilot için bir ülkenin savaşa gitmesi veya hırslı davranması, taşkınlık yapması hiç uygun değil, bize yakışmaz. Ben inançlı birisiyim. Ben hiçbir zaman oğlumun veya diğer şehitlerin öldüğüne inanmıyorum.
Diğer pilot Teğmen Hasan Hüseyin Aksoy'un babası Osman Aksoy'un da gözü kulağı Hatay'dan gelecek haberde.
Ümitle bekliyoruz. Ümidimizi kaybetmedik. Devletimiz, büyüklerimiz uğraşıyor bu iş için. Sağlıklı şekilde çocuğumuza kavuşmak için aynı ümidimizi kaybetmeden devam ediyoruz, bekliyoruz.